Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Birkaç gün sonra tatile gideceğiz. Irmak'ın valizini sizlerle birlikte hazırlamak istedim. Daha önce böyle bir video çekmiştim ve çok beğenilmişti. Yine valizimi aldım, Irmak'ın eşyalarını aldım. Burada tatilde neredeyse bütün ihtiyaçlarını karşılayacak kadar şey var. Sadece birkaç bir şey eksik. Onları da son gün ekleyeceğim. Diş fırçası gibi, şampuan gibi. Ee, şimdi hep birlikte sizinle bunları daha önce çıktığım tatillerde de yaptığım gibi tişörtünü ve şortunu ya da pantolonu neyse birlikte alt alta koyup öyle yerleştireceğim valize. Valize de sizlerle birlikte yerleştireceğim zaten. Fazla uzatmayayım bence, bir an önce videoya geçelim. Önce elbiselerden başlıyorum. Elbiseler tatilde en kurtarıcı parçalar bence. Şöyle bir lacivert elbisesi var. Bunun aynı desenden babasına da almıştım. Babalar gününde ikisi birlikte giymişti hatta. İlk olarak bunu koyuyorum. Elbiseleri şöyle katlıyorum. Ve daha sonra şöyle katlıyorum. Elbiseleri bu şekilde katlıyorum. Tek tek koyacağım. Daha sonra bu kırmızı elbiseyi daha önce videolarda ya da Instagram'da gördünüz zaten. Hatta birlikte bayramda ikimiz giymiştik. Ee, benim de kırmızı çizgili bir elbisem vardı. Anne kız takımı yapmıştık o zaman da. Yine şöyle bir güzel sarı elbisesi var. Çok seviyorum. Çok yakışıyor Irmak'a da. Bir de şimdi biraz bronzlaştı. Çok daha güzel oluyor. Bunu da aynı şekilde katlayıp koyuyorum. Bu tamamen kendisi beğendi bunu. Umarım güzel gözüküyordur. Biraz yansıyor oradan güneş ama e, iki tane kuş var. Birbirlerine bakıyorlar. Tamamen kendisi beğendi dediğim gibi. O çok seviyor böyle tütülü şeyleri. Ama yazın çok giyilmiyor. Tütülü eteğimiz bir sürü var ama yazın biraz daha zor olduğu için elbise etek, o yüzden fazla giymiyor. Genelde parka falan çıkıyoruz. Orada tight short giyiyor. Daha çok özel yerlere gittiğimizde giyiyor elbiselerini. Şimdi elbiseler bu kadar. Takımlara geçelim. Şöyle bir bluzu var. Omuzları açık. Şu şekilde yan tarafları. Yine bunun aynısı bende var. Bunu da anneler gününde giymiştik Irmak'la beraber. Bunu şöyle bir etekle kombin edeceğim. Kot etekle. Bunu içerisine koyuyorum takım olacağı için. Herhangi bir gün sabah valizden alıp bu şekilde giydiriyorum. Acaba bununla bunu kombin etsem diye düşünmüyorum. Şöyle askılı bir bluz var. Kalpli, çiçekli, rengarenk, çok güzel bu bluz. Ee, bunu şöyle sarı bir şortla kombin ediyorum. Bunu da hatırlarsınız zaten daha önceden. Bunu daha çok evde bir yere gitmediğimiz günlerde giydireceğim. Ondan sonra şöyle çok güzel dantel bir bluzu var. Çok seviyorum. Göbeği açık bunun. Bunu şöyle spor bir altla kombin edeceğim. Öyle çok daha güzel oluyor. Onu da göstereyim.
O da bu şekilde. Kenarları çizgili, kırmızı, beyaz, yeşil ve böyle tam buna uyan, şuradaki pembeye uyan bir çizgi de var. Çok güzel oluyor, spor oluyor dediğim gibi. Şöyle. Bu ikisini de birlikte kombin edeceğiz. Bunu artık şunun içine koyayım şöyle. Evet, bunu da koyuyorum. Tişört var, bu bir kalsın. Şöyle çok güzel flamingolu bir üstü var. Bu biraz e, uzun geliyor, elbise gibi geliyor. Tamamen dizlere kadar değil de biraz daha belin altında bitiyor. Bunun altına da şöyle bir şort. Diğer sarı şorta benziyor bu da. Bu ikisini birlikte kombin edeceğim. Şöyle koyuyorum bunu da. Daha sonra kırmızı, bunu geçenlerde aldık. Çok güzel bir bluz. Yine böyle omuzu açık bunun da. Şöyle lastikli, bel kısmı da lastikli. Çok rahat bir de. Böyle bir bluz var. Bunu yine aynı şekilde spor bir altla, yani şöyle kot görünümlü ama çok güzel likralı bir tight diyeyim artık, pantolon değil çünkü. Pantolon görünümlü. Bu üstü de bununla kombin edeceğim. Şöyle yine bunu da içine koyuyorum. Yine şöyle bir üst var, uzun kollu. Çok uzun kollu almayacağım. Bir tane hırka alacağım onun yerine. Ee, onu da sırt çantamıza alacağım. Burada yok zaten. Ama yine de bir tane uzun kollu bulunsun dedim. Sonra şöyle bir askılı tişörtü var. Bunu da zaten daha önceden görmüşsünüzdür. Bunu da e, ne yapalım? Şu pembe altla kombinleyelim. Böyle küçücük bir tight. Bu önünde fiyonkları var. Hem şurasındaki çiçekle bu tight'ın rengi de uyuyor. Yani bir yerlerden yakalamaya çalışıyorum. Her şey tamamen böyle birbirine uyumlu değil. Daha sonra şöyle bir tulum var. Önünde sıfır bir yazıyor. Arkasında Prenses sıfır bir yazıyor. Bu tulum çok rahat. Bence en rahatı tulumlar aslında. Şöyle altı cırt cırtlı bunun. O rahatlığı da var. Tuvalet sorunu olmuyor yani. Bunu çok seviyorum ve Irmak'a da çok yakışıyor. Bunu da kesinlikle alıyorum. Şöyle star yazan bir tane tişörtümüz var. Bunu bu yeşil taytla kombinleyeceğim. Bu yeşil tayt da çok güzel. Tam yazlık böyle ifil ifil. Kışın da giydirebilirim aslında. Evde sorun olmaz ama gerçekten dediğim gibi çok güzel ve çok da güzel yakışıyor Irmak'a. Bu ikisini birlikte kombinliyorum. Şöyle flamingolu bir üstümüz var. Çok seviyor bunu Irmak. Onu da şöyle bir şortla, çiçekli, beyazlı, sarılı bir şortu var. Bununla kombinleyeceğim. Bu ikisini de birlikte koyalım.
Gece yatarken şöyle bir tane tişört aldım. Kedili. Daha sonra yine şöyle bisikletli bir tişört aldım. Irmak'a ben yaz boyunca gece pijaması almadım. Çünkü yazın habire terliyor, habire üstümü değiştiriyorum. Bazı gece oluyor ki üç kere üstümü değiştiriyorum. Genelde atletle yatırıyorum zaten. O yüzden gece pijaması almadım yani. Hep ne eski varsa onları giydirdim. Aslında bunlar yetmeyebilir. Bir iki tane daha bir şey eklesem daha iyi olur. Şuradan ekleyeyim bence. Şöyle bir tişört alayım. Ha, şu elbiseyi de alabilirim. Neyse, yetebilir. Şu elbise de iyi oluyor gece yatarken. Bunu da alıyorum. Ve yine şu tişörtü de alıyorum. Altına da iki tane şöyle şort var. Biri çizgili mavili, biri de yine şöyle mavili, dümdüz mavili bir tişört. Bunları bir arada koysam sorun olmaz. Şöyle yapayım bunları. Şu şekilde. Şimdi e, bu tarafa ne koyacağım? Şöyle bir hurç var. Bu hurcun içerisinde iç çamaşırları var. Şöyle çoraplar var. Rengarenk çoraplar aldım. Her kıyafete uysun diye. Şöyle bir sürü çorap aldım. Ona yakın çorap almışımdır. Bir de şöyle müslin bezler aldım. Yine dışarıda terlediğimiz, üstünü değiştirecek bir ortam bulamadığımda hemen sırtına koyuyorum. Bunlar da gayet kurtarıcı oluyor. Bir de bunları şey için kullanıyorum. Banyodan çıktıktan sonra saçları çok ıslak oluyor. Kurutana kadar atleti e, ıslanmasın diye böyle buraya koyuyorum. Saç spreyini falan sıkıp ondan sonra kurutup ondan sonra alıyorum bunu sırtından. O zaman da çok kullanışlı oluyor. Yani bayağı bir işe yarıyor aslında bu müslin bezler. Şimdi bunu şöyle koyayım buraya. Daha sonra böyle bir tane havlusu var. Bunu da şöyle şuraya koyuyorum. Bir tane el havlusu var. Hatta bunun şurasını kopartmadım. Burada bir ip oluyor ya satılık. Kopartmadım. Evde de kullanıyordum zaten bunu. Hemen onun boyuna göre bir tane tuvalete, lavabonun yanına bir tane yapışkan taktım. Bunu böyle asıyordum. Şöyle asmak zor oluyor çünkü. Böyle asıyordum. Elini yıkadıktan sonra elini kuruluyordu. Şu an orada başka bir tane var. Bir de Irmak'ın bikinileri var. Onları da göstereyim. Şöyle bir tane turuncu bikinisi var. Şöyle ortasında şöyle bir püskül var. Çok güzel. Çok seviyoruz bu bikiniyi. Bunun da o püsküller kenarlarında var. Şu şekilde. Sonra yine pembe bir bikinisi var. Yanları böyle fiyonklu ve sarı renkli, pembeli sarılı, çok güzel uymuş birbirine renkler. Bunda da Mini Angel yazıyor. Bu da böyle.
Ve iki tane de altımız var. Biri böyle. Bu çok güzel, şeker gibi. Zaten üstünde de şeker desenleri var. Şu kenarlarında da ufak fiyonklar var. İnşallah görünüyordur. Böyle bir pembe bikinimiz var. Kameranın şarjı bitti. Hemen taktım ve geldim. Bunları tek aldım. Çünkü denizden çıktıktan sonra plaj elbisesini giydiriyorum. Altına da bikini altını giydiriyorum. Daha sonra deniz kenarında oynuyor. Öyle çok iyi oluyor. Tekrardan içine bir şey giydirmeme gerek kalmıyor. Bir tane plaj elbisesi bu var. Bir de şöyle neyliymiş bu? Fareye benziyor. Fareli plaj elbisesi var. Bunları giydiriyorum. Bu ikisini de alacağım. Bunları da yine şöyle katlayayım. Böyle daha az yer kaplıyor hem. Şuraya koyuyorum. Bir de şöyle bir alt var. Bunu ta Irmak olmadan almıştım yanlış hatırlamıyorsam ve hala oluyor. Aslında üzerinde altı dokuz aylık yazıyor. Ama yani şu an tam oluyor çocuğa. O zaman bez olduğu için mi büyük yapmışlar bilmiyorum ama hani bebekler bez kullanıyor ya, o zaman daha büyük oluyor tabii totolar. Belki de o yüzden büyük yapmışlardır bilmiyorum ama hala oluyor. O yüzden bunu da alıyorum. Sonra şöyle bir pike var. İp incecik, çok işe yarıyor. Bunu da genelde aslında e, küçük el çantamıza koysam daha iyi olur. Arabada falan üstünü örtüyorum böyle uyuduğu zaman. Bunu da alacağım. Şöyle bir şort var. Ve şöyle de bir tişört. Bu ikisini de yine kombin yapayım. Çünkü dediğim gibi çok terliyor. Sürekli bazen üst değiştirmek zorunda kalıyorum. Öyle anlarda kurtarıcı olur. Bir de şu uzun kolluyu da koyuyorum. Sadece bu çanta kaldı göstermediğim. Bunun içerisine de bakalım neler var. Şöyle bir tarak var. Şöyle arkası, şöyle ince fırçalı. Bu saçını acıtmıyor. En acıtmayan tarak bu bizim evdeki. Genelde de bununla tarıyorum. Diğer taraklar biraz daha acıtıyor. Bu böyle kademeli kademeli indiği için diplere, dediğim gibi saçını acıtmıyor. Daha sonra böyle küçük seyahat boy ürünler vardı evde. Ee, onları da koydum. Bu yağ, bebek yağı yine lazım olur diye aldım. Dalin markasınındı. Yine bu da Dalin markasının e, kolay tarama spreyi. Çok mükemmel değil ama yine de işe yarıyor arkadaşlar. O yüzden bunu da aldım. Şöyle yine Dalin markasına ait bir bebek kolonyası var. Fresh, mis gibi kokuyor. Ben e, ta evlenmeden önce kendime bu kolonyalardan hep <laughs> alıyordum. Çok kullanıyordum. Şimdi çocuğuma alıyorum. Böyle arada sıkıyorum. Çok sıkmıyorum tabii de. E, arada sıkıyoruz. Sonra tokalar aldım. Şu şekilde iki tane. Şöyle. Şu yanlara koyuyorum şöyle iki tane, çok güzel oluyor. Ondan sonra şöyle yine iki tane kırmızı toka aldım. Şöyle yapayım, kendimde daha iyi görünür belki.
Bağlama tokaları almışım. Genelde papatyalı almışım. Şöyle göstereyim. Onlar da umarım görünüyordur. Bant almışım. En sevdiğim bant. Çok rahat, hiç kafayı sıkmıyor. Varlığı yokluğu belli değil yani. El salı. Bayağıdır da takıyor bunu. Bir tane bilezik karışmış. Bilezikleri sırt çantasında aslında. Yine böyle şu yanlara takmak için tokalar almışım. Böyle. Ve son olarak da şöyle. Bunları kendim kullanıyorum. Irmak'a da takıyorum bazen. Ördüğüm zaman böyle küçük küçük lastikler var. Sanırım ben her şeyi gösterdim arkadaşlar. Tabii yanımızda oyuncak bebek götüreceğiz. Genelde şu Olaf'ı seviyor. Bir de zürafası var. Onu seviyor. Onlarla uyumayı çok seviyor. Onları da götüreceğiz. Birkaç tane daha oyuncak götüreceğiz. Sanırım valizimiz bu şekilde arkadaşlar. Tatilimizin yarısı kayınvalidemlerde, yarısı da annemde geçecek. Kayınvalidemler şu an yazlıktalar. Onların yanına gittiğimizde biz de denize gideceğiz. İnşallah hava güzel olur oraya gittiğimizde. Ee, onun için Irmak'ın bikinilerini de aldım. Tabii kendimize de aldım. Hepimize aldım. Umarım videomuzu keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.